Şeddat bin Evs radıyallahu anh'ten naklen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Seyyidül İstiğfar Allahu Teala'dan şu yolda mağfiret dilemektir. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'ت. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allah'ım, sen Rabbimsin. İbadete layık hiçbir ilah yoktur. Yalnız sen varsın. Beni sen yarattın. Şüphesiz ben senin kulunum ve gücüm yettiği kadar ezelde sana verdiğim ahdü vaad üzere sabitim. Allah'ım, işlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana ihsan buyurduğun nimetini zat-ı uluhiyetine itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Günahımı bağışla. Çünkü günah bağışlamak kimsenin haddi değildir. Ancak sen bağışlarsın.